Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iPhone'da yüklemeniz gereken iki tane efsane uygulama tanıtacağım arkadaşlar. Uygulamaya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar diğer videolarım için de Instagram adresinden beni takip edebilirsiniz. Aşağıdaki açıklama kısmında linkleri mevcut. Arkadaşlar bu uygulamamız biliyorsunuz ki galerimizde çok fotoğrafı olan kişiler için olacak. İkinci uygulamamızda bahsedemiyorum ama gerçekten güzel bir uygulama. Biraz üstü kapalı sizlere tanıtacağım ikinci uygulamayı. Arkadaşlar ilk uygulamamızı Apple Store'a giriş yaparak indiriyoruz. Bu arada geçen tanıttığım fotoğraf silme, yani fotoğrafta obje silme uygulamasını bir tane YouTuber işte çok keşfettim vesaire işte diye paylaşmış. Aslında ben o uygulamayı bir hafta önce tanıtmıştım. Allah'tan bu açıklama yorum ve kısmına Sefa Oğuz'un YouTube kanalından geldim yazdığınız için gerçekten iş yapıyor. Özellikle birkaç arkadaşımız bunu yazıyor. Sizlerden ricam yine buna Sefa Oğuz'un YouTube kanalından geldim yazmayı unutmayın. Ve o uygulamayı öyle bir tanıtıyor ki işte keşfettim öyle uygulama böyle uygulama keşfettim dedim ben ona 6-7 gün önce paylaşmıştım zaten. YouTuber'ın ismini vermeme gerek yok. Telegram grubunda zaten resmini atmıştım. Neyse arkadaşlar uygulamalar gidiyor ama en azından burada Sefa Oğuz'un YouTube kanalından geldim yazarsanız o uygulamayı başka kişi tanıttığı zaman benden sonra en azından bizim yerimiz orada hazır olmuş oluyor arkadaşlar. Kimin tanıttığı da görünmüş oluyor. Uygulamamızı indirelim. Arkadaşlar bu uygulamamız şöyle söyleyeyim. Telefonunuzda çok fotoğraf varsa işte rehberinizde numaralar çoksa burada bize hepsini söylüyor. Uygulamayı aç diyelim. Buradan fotoğraflara erişime izin ver diyorsunuz tüm fotoğraflara. Buradan kişilere tamam diyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada şöyle söylüyor arkadaşlar. Fotoğraf, işte takvim, rehber. Burada rehberiniz, fotoğraflarınız aynıysa örnek veriyorum. Şimdi burada toplamda 21 tane fotoğrafımın aynısıymış arkadaşlar. Yani 21 tane fotoğraf burada aynısıymış. Gördüğünüz gibi bana diyor ki bu fotoğraflar aynı diyor. Yani 2 tane olan fotoğrafı size söylüyor. 3 tane varsa 3 tane diyor. 2 tane varsa 2 tane var diyor. Yani burada 21 yazan yere galerimde bu resimlerden ikişer tane var. Ve bunları kolay bir şekilde şöyle gördüğünüz gibi kolay bir şekilde arkadaşlar duplication fotoğrafa basıyorsunuz ve silmek istediğiniz yere select all deyip delete dediğinizde direkt otomatikmen siliniyor arkadaşlar. Ayrıca buradan rehberiniz de var. Numaralar gözükmesin diye ben rehberi tıklamıyorum. Buradan da arkadaşlar otomatikmen Smart Clean yapıyor. Yani kendi de temizleyebiliyor. Buna siz karar veriyorsunuz. Ben bunu seçtikten sonra temizlensin diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada ekran resimlerinden 2.6 MB, işte diğerlerinden 268 MB, işte fotoğraflardan da 23 MB yer açıyor. Clear all dediğimde arkadaşlar otomatikman bunları siliyor ve telefonunuzda yer açıyor. Yani 3000 tane resim var ama örnek veriyorum 20 tanesi aynı resimse otomatikman buradan siliyor. İsterseniz siz manuel şekilde de silebiliyorsunuz arkadaşlar. Uygulamamız güzel. Apple Store'a yorum yapmayı unutmayın. Hadi geçelim ikinci mükemmel uygulamamıza. Arkadaşlar ikinci uygulamamız sosyal medya kullanıcıları için. Çok detaylı anlatmayacağım. Üstü kapalı söyleyeceğim arkadaşlar. Uygulamanın ne işe yaradığını zaten anlayacaksınız. Apple Store'a giriş yapalım. Lütfen arkadaşlar buraya da Sefa Oğuz'un YouTube kanalından geldim yazmayı unutmayın. Bu uygulamada yeni bir uygulama. Arkadaşlar bu uygulamamızı indiriyoruz. Şimdi burada gördüğünüz gibi videos vesaire yazıyor. Burada da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi üstü kapalı konuşacağım. Ben size bunu basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Uygulama indikten sonra aç diyoruz arkadaşlar. Burada bildirim göndermek istiyor. İzin ver verme size kalmış. Ben izin verme diyorum. Arkadaşlar burada uygulama takip etmesin. Bakın burada diyor ki click the button. Yani bu ortada gördüğünüz butona ne yapmamız gerekiyor? Herhangi bir link bırakmamız gerekiyor. Şimdi bunu hemen size şöyle göstereyim. Örnek veriyorum, YouTube kanalıma girdiniz. Şu videoyu beğendiniz. iPhone'da en iyi müzik uygulamasını beğendiniz. Bunu tıklıyorsunuz. Paylaş diyorsunuz. Bağlantıyı kopyala diyorsunuz. Uygulamaya geçiş sağlıyorsunuz arkadaşlar. Geçiş sağladıktan sonra bu ortadaki düğme gibi yere basıyorsunuz. Tüm fotoğraflara erişime izin ver diyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar galerinize kayıt oldu diyor. İsterseniz buradan da daha önce kaydettiğiniz içerikleri görürsünüz. Videos yazan yere tıkladığınızda içerikleri görürsünüz. Hemen buradan çıkış yapıyorum. Galeriye giriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalım. Tabii ki bunu Instagram'da, Twitter'da da kullanabilirsiniz. Yani bağlantısını kopyaladığınız yerlerde kullanabilirsiniz. Uygulama çok basit arkadaşlar. Hani çok fazla detaylı içerik anlatamıyorum. Kusura bakmayın. Olay bu kadar basit. Diyelim ki galerinizden sildiniz. Buraya yine girersiniz. Video kısmına tıkladığınızda, aşağıdaki videos kısmına tıkladığınızda buradaki videoya ulaşabilirsiniz. İsterseniz buradan paylaşırsınız. 4 noktaya tıklayıp ister paylaşırsınız, ister tekrardan save yapıp galerinize kaydedebilirsiniz. Uygulama güzel. Bu uygulama yani işinize yarayacaktır. Dediğim gibi üstü kapalı anlattım. Kusura bakmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Elimden geldiğince sizlere güzel içerikler üretmeye çalışıyorum. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyen arkadaşlar olursa da çok teşekkür ediyorum. Videoyu da sonuna kadar izleyin. Sizlerden ricamdır. Uygulamayı beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Başka uygulamalarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.